Hadi hayırlı olsun.
Yaylalarda gezersin, yaylalarda gezersin.
Evet arkadaşlar, şu anda Süleymanlı yaylasındayız. Buraya bugün serinlemeye geldik. Hava buz gibi 24 derece, denizde 40 derece.
Yaylamızın başında, yaylamızın başında keklik gibi ötersin.
Oğlum papağan gibi aynı şeyler söyletiyorsun ya.
Evet.
Soğuktan üşüdük de ısınacağız de.
Ayhan Bey şevke geldi. Oynuyor. Köçekler gibi oynuyor Ayhan Bey.
Çıktım yayla yoluna, varam gidem yanına, şu yürüyün kızına, dacam girsem koynuna.
Ayhan Bey mutlu musun? <laughs> Haydi! Paşa hadi.
Yaylalardan inersin, yaylalardan inersin, al basmalar giyersin.
Ulan kameraman da bek bu şeymiş ya. Yok acemi değil, profesyonel.
Başında, yaylamızın başında keklik gibi sekersin.
Paşa oynamıyor ya. O bize bakıyor.
O yönetmen.
Yayla yoluna yanına, şu yürüyün
Paşa sen çek, ben şey diyeyim bakayım al.
Babamın canı kalıyor.
kızına, nacan girsem koynuna. Çıktım yayla yoluna, varam gidem yanına, şu yürüyün kızına, nacan girsem koynuna.
Arkadaşımla oynamadan olur mu ya? Bitti mi lan? Şey herhalde bu. İzzet. İzzet'e benzettim.
Oğlum bir Gökhan'a benzedin, bir İzzet'e benzedi ya.
Evlerine de ben varamadım aman
De ben varamadım.
Köpekten.
tavşandan.
<laughs>
Nerede köpek lan?
Evlerine de ben varamadım aman tavşandan. Oğlunuz ufacık, kızınız tefecik, uyuya da kalmış akşamdan.
Küçücük.
Oğlunuz ufacık, kızınız tefecik, uyuya da kalmış aman akşamdan.
Azıcık benim yerim devam et.
Ama
Gel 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 gel.
Hey hey.
Yine de hey hey, benden selam olsun Bolu Bey'ine, Bolu Bey'ine.
O ne? Bıçak bir tarafım kaçar ha.
Çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır, yaslanmalıdır.
Nasıl mı?
Ok gıcırtısından, kalkan sesinden, kalkan sesinden.
Hayda.
Dağlar seda verip seslenmelidir, seslenmelidir. Hey hey!
Telefonundan da yapabiliyor onu.
Hey hey, yine de hey hey, yine de hey hey.
Hoparlör bile oynuyor bak senin son sesteyim ben de.
Düşman geldi tabur tabur dizildi, tabur dizildi.
Hayda. Alnımıza kaldı.
Alnımıza kara yazı yazıldı, yazı yazıldı. Tüfek icat oldu, mertlik bozuldu, mertlik bozuldu. Eğri kılıç kında aslanmalıdır, aslanmalıdır. Hey hey!
Gel şunu karşıma geç.
Hey hey, yine
Sonra <laughs> çalma ayakları yapacağız.
Ben bir kör
Doyum dağda gezerim.
Dağda gezerim. Esen rüzgarlarda bile sezerim, bile sezerim. Eğri kılıcı Yollar keserim, yollar keserim. Fırat emin olup ıslanmalıdır, ıslanmalıdır. Hey hey!
Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much.
Tut da başını ileri kaç.
Anam. Emine yoruldum.
Tabii karpuz yiyeceksin ya, yeri ayarladın.
Öldüm. Allah. Allah.